Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine günlük bir fal açılımı yapacağız. Bakalım arkadaşlar falımızda neler çıkmış. Bakın şurada hemen bir yola gideceğiz. Böyle yolun sonunda, gittiğimiz yolun sonunda bayağı büyük bir kalabalık var arkadaşlar. Böyle kısmetler, kalabalıklar, her şey orada bizi bekliyor. Bak şurada bir tane ufak bir balığı yakalamışsın. Arkadaşlar hemen bugün yarın elinize geçecek olan güzel bir para var. <laughs> Benim kediler. Evet bakalım. Tamam, fincanımızda neler var. Evet bakın sıkıntılarımızdan Allah'ın izniyle inşallah yakın zamanda kurtulacağız. Hanemize ay doğmuş arkadaşlar. Evet etrafımızda birazcık gene laflar sözler çıkmış ama biraz daha azalmış sanki. Hani eskisi gibi o kadar yoğun laf söz yok. Bakın kısa kısa yollarımız var. Şurada bir beş rakamı, beş vakte kadar, beş vakit yani bu beş gün olabilir arkadaşlar. beş gün içinde bir, bir yere gideceğiz galiba. Bakın bir yolun sonunda çıkmış bu. Temiz bir yol yapacağız. Ve o gittiğimiz yerde ufak bir kalabalık ortama gideceğiz. Güzel, eğlenceli bir ortam burası. Evet, güzel, eğlenceli bir ortamda böyle biraz kafanızı dağıtacaksınız. Yani böyle sıkıntıdan artık şişmişsiniz. Biraz da eğlenmeye ihtiyacınız var. Bunun için güzel, eğlenceli bir ortama gireceksiniz. Böyle uf. Evet arkadaşlar güzel bir ortam çıkmış. Bak bazı telefon görüşmeleriniz var. Uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksınız. Burada e, M harfi, adında M harfi olan birinden size bir haber geliyor. Bakın arkadaşlar bugünlerde e, etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Yani dostum, arkadaşımız, arkadaşım dediğiniz insanlardan bile böyle, yani onların söylediklerine falan dikkat edin. Böyle size akıl verirken sizi iğnelemeye mi çalış, iğneliyorlar mı? Böyle bunlara bir dikkat edin arkadaşlar. Bugünlerde e, dostumuzu, düşmanımızı, işte bizi seveni, sevmeyeni, çekeni, çekemeyeni, her şeyi ayırt ettiğimiz bir zamana gelmişiz. Evet, sıkıntılarımızdan yakın zamanda sıyrılacağız. üç vakte kadar. Belki böyle üç ay gibi bir zaman olabilir arkadaşlar. Böyle bir e, iş kısmeti bekleyen varsa, adında P harfi olan e, bir arkadaşımız da ona güzel bir iş kısmeti çıkmış ama bir üç vakti var. üç vakte kadar. Bakın şurada kocaman bir balık çıkmış. Çok büyük bir kısmet yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu, bu kısmetiniz bakın gene burada üç rakamı çıktı. Ee, bu üç rakamlarına bir dikkat edin arkadaşlar. Sizin fallarda genelde hep üç rakamları çıkıyor. Bakın şurada E, F ve A harfleri olan, e, adında F ve A harfi olan mesela Fatih gibi olabilir. Siz o insanla görüşmek için bir yere gideceksiniz. Bakın burada bir, sanki bu bir bina, bak bir okul binası gibi, e, ya da böyle bir, nasıl söylesem, ya da böyle bir e, iki katlı bir ev gibi de görünmüş arkadaşlar. Böyle bir okul ya da ev gibi. Böyle bir yerde bir iş görüşmesi yapmaya gidebilirsiniz. Bakın şurada hep ikili ikili e, konuşmalar yaptığınız görünmüş. İşte arkadaşlar kimlerle konuştuğunuza dikkat edin. Sizi çekemeyen insanların belki hala farkına varmamış olabilirsiniz. Bazen en yakınlarımız bile, e, en yakınlarımızın bile biliyorsunuz ki hainlikleriyle karşılaşabiliyoruz maalesef. Hepimiz insanız, her şey bizim için. Evet bakın dört rakamı çıkmış. Bir dört ay, dört ay gibi bir zaman sonunda böyle bir aydınlık kapı açılmış bize. E, yollarımız hep açık çıkmış arkadaşlar. Yani bugünlerde neye adımını atsan o işten başarılı olacaksın. Hiç merak etme. Başarı bugünlerde hep seninle. Bak maddi konulardan biraz sıkıntılar yaşıyormuşsun ama maddi kaynaklarının açıldığı, e, maddi konularda rahatlayacağın bir döneme gireceksin. Bak burada çok güzel minik bir kaplumbağa çıkmış. E, ev almak isteyen de varsa arkadaşlarım e, içinizde inşallah Allah'ın izniyle temiz, güzel bir şekilde sen de evine kavuşacaksın. Evet bak şurada. Bak şurada uzun boylu biri çıkmış. E, bu bir, bir balon gibi bir şey. Bakın iple bağlı. Şurada ip var. İple bağlamış. Yani böyle büyük mutluluklar yaşayacağın zamanlara geleceksin. Büyük büyük mutluluklar yaşayacaksın arkadaşım. Ee, belki hane içinde bir takım sıkıntıların vardı. Evet maddi sıkıntıların vardı ama onları atlatacaksın. Hiç endişelenme. Belki partnerinle de ilgili bir takım sıkıntıların vardı ama sanki böyle birdenbire her şeyin değiştiğini göreceksin bu yakın zamanda. Ee, yani zannedersem e, eşin de e, artık bazı şeylerin gerçek yüzünü görmeye başlamış. Birdenbire her şey tersine dönecek. Yani böyle sıkıntılı, güzel şeyler yaşamazken birden bakacaksın ki e, her şey senin istediğin gibi olmaya başlamış. Sonuçta ilahi adalet diye bir şey var arkadaşlar. Sana sıkıntı yaşatanlar şu anda sana yaşattıklarını kendileri yaşar duruma düşecekler. Bak burada da oltanı atmışsın, şöyle peş peşe peş peşe balıkları yakalıyorsun. Belki böyle evden bir iş yapıyorsundur ya da böyle bir şeyler kafandan geçiyordur. Yani evden işte şunu yapsam bunu yapsam diye. Yolun çok açık çıkmış arkadaşım. Evet sen bu e, evden yapmak istediğin işi yapacaksın ve bunda da çok başarılı olacaksın.
Bak burada bir sandalye çıkmış. Ee, birisi de böyle bir e, mevkiye yüksel, bir mevkiye makama yükseltilecek olan birisi var e, arkadaşlar. Onun da koltuğu hazır bekliyor onu. Evet, biraz da tabağımıza bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar güzel yorumlarınızla beni yalnız bırakmadığınız için ben o kadar mutluyum ki size çok teşekkür ederim. Bakın burada kalbimiz, e, şimdi bu kalbimizin bir yan, yanı çok temiz, bir yanında da böyle içimizi kemiren bir şey var. Yani böyle <clears throat> bazı şeyleri hem içimize sindiremiyoruz galiba, böyle işte aile içinde yaşadığımız bir takım olayları hem içimize sindiremiyoruz hem de bir yere gidemiyoruz gibi çıkmış arkadaşlar. Ee, kalbimizin bir yanı tertemiz. Ee, bakın böyle haneye doğru gelen ufak tefek kalabalıklar çıkmış. Bak burada da kocaman bir fare, dişleri bile var ve bakın tırnakları bile var. Böyle tırnaklarını çıkartmış. Arkadaşlar hanenizin içinde laf getirip götüren birini yakalayacaksınız. Bunun kim olduğunu keşfedeceksiniz. Ama dikkat edin çünkü saldırganlaşacak gibi görünmüş. Ee, yani bilseniz bile bilmiyorum ki belki söylemesek mi acaba diyeceğim ama e, adında F harfi olan biri olabilir bu. Şurada bak böyle bir sanki bir ödül gibi bir şey. Yani böyle bir başarı elde edeceksin. Ee, bir şeyi başaracaksın, böyle yukarı kaldırmış gibi görünmüşsün. Çok güzel bir başarı elde edeceksin bir şeyden dolayı. Belki yaptığın işlerden. Zaten şöyle bir de yapım var. Ee, bir işi yaptı mı böyle alelade yapmazsın. Yani onun en güzel şekilde yapmaya çalışırsın. Her zaman mükemmeliyetçisin de. Evet, şurada şöyle bir dağ gibi, şöyle bir dağ gibi bir yer çıkmış. Böyle bir şeyleri tamir etmeye çalışır gibi çıkmışsın. Ee, bak yedi vakte kadar bazı şeylerin düzeldiğini göreceksin. Ee, bir taraftan mutlu olacaksın. Bir taraftan da yani böyle eşinle ilgili, hane içiyle ilgili olan şeylerin düzeldiğini görebilirsin. Bir taraftan mutlusun ama bir taraftan da artık bir şeyler yani e, sende bir şeyler tükenmiş gibi. Yani olsa da olur, olmasa da olur der gibi çıkmışsın arkadaşım.
Evet, bak burada bir at çıkmış. Atın şahlanmış. İnşallah bundan sonra her şey çok güzel olsun. Her şeyin inanın ki sizin için en güzel şekilde e, gelmesini istiyorum arkadaşlar. Herkes çok mutlu olsun istiyorum. İnşallah hepiniz çok mutlu olun. Evet, ay, bakın çok güzel balık kısmetlerimiz var. Evet, kısmetleriniz var. Kısmetleriniz gelecek ama böyle hani biraz zaman alacak gibi. Ama iki bin yirmi üçte inşallah her şey sizin için çok güzel olsun. Her şey sizin için güzel geçsin istiyorum. Bak anahtar çıkmış. Burada bir anahtar. Böyle bir sanki bir yoldan, bak şurada bir kalabalık var. Sanki siz bir yola gideceksiniz. Orada bir kalabalığın içine gireceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada. Ve o kalabalıktan dönerken böyle e, burada bir anahtar çıkmış. Siz belki bu bir miras olayı olabilir. Bakın böyle sanki köy yeri gibi dağlık tepelik böyle bir yer burası. Sizin burada kısmetiniz var. Sanki buradaki kısmetlerle ilgili bir gelişmeler olacak ve buradan gelecek olan parayla bak siz bir şey alacaksınız ya. Ama böyle küçük bir eşya değil, böyle ev gibi, araba gibi bir şey alacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah. Arabaysa da kazasız belasız güzel günlerde kullanmayı nasip etsin Rabbim. Evse de güzel günlerde mutlu mesut oturmayı nasip etsin. Aydınlık temiz kapılarımız var. Ee, arkadaşlarım. Vallahi başka da bir şey göremedim arkadaşlar. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, fal paylaşamıyorum arkadaşlar. Bir türlü ben anlamadım. İnternette bir sorun var. Acaba yoksa benim internetimde mi bir sorun var? Bilemiyorum. Birkaç gündür doğru düzgün paylaşamıyorum. Ee, ama hep kalbim sizinle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın benim canlarım. Hoşça kalın.